Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu dersimizde 3-4-5 yayınlarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki testimiz sayı basamaklarının ikinci testi. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Unutmayın, sayı basamaklarında şu vardır arkadaşlar. Eğer ki karşımızda basamakla ilgili bir kavram verdiyse mutlaka o ifade çözümlenir. EF'yi burada bir çözümleyin. EF'yi çözümlersek 10E artı 1F bir kere soldan geldi. Sağ tarafta da ben 2E artı 3F'nin olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. E'ler bir tarafa, F'leri bir tarafa atarsak dolayısıyla 8E eşittir. 2 tane F gelecek mi? Gelecek. İki tarafı 2'ye bölersek sol taraftan ne gelecek? 4E gelecek. Sağ taraftan ne gelecek? Bir tane F gelecek. Bu durumda artık değer vermeye başlarsam E'ye dikkat edin, 0 veremeyiz. Çünkü EF 2 basamaklı bir sayı. E'ye gidiyorum 1 veriyorum. Bu durumda F'miz 4 geldi. E'ye 2 verirsem F 8 gelir. E'ye 3 verirsem F 12 gelir. Bu durumda sayımız 3 basamaklı olur. Yani bu değeri alamam. O zaman alabileceğim değerler 4 1 daha 5, 8 2 daha 10. Alabileceği en büyük değer 10 olmuş oldu diyorum. Tamam. Evet, geliyorum ikinci soruya. MN 2 basamaklı bir sayı olmak üzere burada bir tane bölme işlemi vermiş. Arkadaşlar bölme işleminde bölünen sayı bölenle bölümün çarpımı, yani 2 çarpı m artı n artı kalan şeklinde yazılıyor. Buradaki mn'yi çözümlersek biz mn'yi çözümlerken nasıl çözümleyeceğiz? 10m artı n şekli çözümleyeceğiz. Eşittir. 2 içeri dağıt. 2m artı 2n geldi. Yan taraftan da bir tane 1 geldi. Bu durumda dikkatli olun. 2m'yi sol tarafa atsam, n'yi de sağ tarafa atsak bu durumda 8m'miz 1n artı 1 gelmiş olacak mı? Olacak. 2m'yi sol tarafa attım. 10m'den 2m çıktı. 8m kaldı. 2n'den 1n çıktı. 1n kaldı. Bundan sonra ne yapacağım? Değer vereceğim. Yani 1'e ne eklersen dikkat et. 8'in tam katı olur diye soruyor bana. 8'in m ile çarpımı demek. Burası 8'in katı bir sayı demek. 1'e ne eklersek 8'in tam katı yapar? 7 rakamlardan. Bu durumda 7 artı 1'den 8 yaptı. M'nin de kaç gelmesi gerekiyor? 1 gelmesi gerekiyor. Bu durumda m çarpı n'den cevabımız da 7, yani Edirne gelmiş oldu. Geliyorum 3. soruya. Rakamları toplamının 7 katına eşit olan iki basamaklı kaç doğal sayı vardır diye soruyor. Şimdi rakamların toplamının 7 katına eşit olan sayılara biz AB sayıları diyelim. İki basamaklı sayılar olsunlar. Bu AB sayısı kime eşit olacaktı? Rakamları toplamının 7 katına eşit olacaktı. Doğru mu? Doğru. Çözümle buradan AB'yi.
Çözümlersek soldan bir tane 10A artı B geldi. Sağdan da 7A artı 7B geldi mi? Geldi. A'lara bir tarafa at, B'lere bir tarafa at. 7A'yı sol tarafa attım. 10A'dan 7A çıktı. 3A kaldı. B'yi sağ tarafa attım. 7B'den 1B çıktı. 6B kaldı. Eğer ki ben burada iki tarafı da eğer ki 3'e bölersem sol tarafta 1A kaldı. Sağ tarafta 2B kalmış oldu. Ne yapacağım bundan sonra? Değer vereceğim. Dikkat edin, bu ifade iki basamaklı bir sayı olduğu için A ile B ne olmak zorunda? Rakam olmak zorunda ve A 0 olamaz. B'ye 1 versem otomatikman A2 çıkacak. 2 verirsem A4 gelecek. 3 verirsem 6 çıkacak. 4 verirsem 8 gelecek. 5 verirsem 10 gelecek. Bunu alamayız. Çünkü bu durumda AB'miz 3 basamaklı sayı olacak. Ne diyor bana? 2 basamaklı kaç tane doğal sayı vardır diye soruyor. Bu durumda 1, 2, 3, 4. Totalde 4 farklı doğal sayı gelmiş oldu. Geliyorum 4. soruya. KL 2 basamak sayısı ise arkadaşlar hemen KL'yi bir çözümleyin. O zaman soldan 10K artı L geldi. Artı 1L sağdan geldi. Eşittir 42. Toplarsak 10K artı 2L eşittir 42 mi yaptı? İki tarafı 2'ye böl. Bu durumda 5K artı 1L de kime eşit oldu? 21'e eşit oldu. Bak şöyle yapalım. Şu L'yi bir karşı tarafa atalım. Bu durumda 5K'mız 21 eksi L eşit gelmeyecek mi? Gelecek. Ne yapacağım bundan sonra? Mantık şu olmak zorunda. 21'den neyi çıkartırsam sonuç 5'in katı olmak zorunda diye bakacağım. Hani 5K demek K bir rakam olduğu için sonuçta burası 5 katı gelmeyecek mi? Gelecek. O zaman 21'den kimleri çıkartsak 5'in tam katı gelecek? 1'i çıkartsam gelir. Başka? 21'den 6'yı çıkarsam 15 gelmez mi? Gelir. Başka? 21'den 11'i çıkarsam 10 gelir fakat sen L yerine sadece rakam yazmak zorundasın. O zaman L yerine 11 yazamazsın. Bu durumda bir değerini yerine yazsak. L1 olsa sağ taraf kaç yaptı? 20 yaptı. 5K'mız 20 ise K değeri kaç gelmiş oldu? 4 gelmiş oldu. L yerine eğer ki 6 yazarsam 20'den 6 çıktı, 15 kaldı. 5K'mız 15 ise K değeri kaç gelmiş oldu? 3 gelmiş oldu. Bu durumda şuradaki iki değerden 4 artı 1'den K artı L değeri 5 geldi. Aşağıdan K artı L kaç geldi? 9 çıktı. Bizden ne istiyor? K artı L'nin en büyük değerini istiyor. Bu durumda K artı L değeri de 9 gelmiş oldu. Tamam. Geliyorum 5. soruya. Böyle bir toplama işlemi vermiş. Buna göre K artı L eksi M en çok kaç diye soruyor. Temel kavramlarda hani değer verirken en büyük olması için toplam durumda olan ifadelerin büyük, fark durumda olanın küçük olması gerekmiyor muydu? Gerekiyordu. Buna göre değer vereceğiz. Arkadaşlar bakın buradaki ifadeleri eğer çözümlersek KL ile adam ne yapmış? KM'yi toplamış, 112'ye eşlemiş. O zaman çözümlemeye başlayalım. KL ifadesi 10K artı L.
KM ifadesi 10K artı M kime eşit olmak zorunda? 112'ye. 10K buradan 10K buradan kaç K yaptı? 20K yaptı. Artı 1L artı 1M kime eşit geldi? 112'ye. Şimdi tekrar söylüyorum. K ve L yerine verebileceğim en büyük sayıları vermek zorundayım. Ve benden size tavsiye, şunu unutmayın. Eğer ki bir denklemde değer verecekseniz her zaman katsayısı en büyük olandan başlayın ki işiniz kolaylaşsın, tamam mı? Katsayısı en büyük olandan başlayın. Bu durumda katsayısı en büyük olan K olduğu için diyorum ki ben burada K yerine maksimum kaç yazabilirim? Şimdi K yerine dikkat edin bakın. Ben burada eğer ki 6 yazsam kaç gelecek burası? 120 tutacak. 120'den bir şey çıkartınca 112'nin gelmesi lazım. Yani L artı M'nin burada negatif gelmesi lazım. Olmaz, veremezsin. O yüzden K yerine burada yazabileceğim en büyük sayı 5. Yani burası kaç gelmiş oldu? 100 gelmiş oldu. 100'e 12 ekleyince 112 gelmeyecek mi? Gelecek. Şimdi biz bir şey daha bulduk. L artı M değeri bir kere 12 çıktı. Bundan sonra L'yi büyük, M'yi küçük almamız gerekiyor. L'yi olabildiğince büyük, M'yi olabildiğince küçük nasıl alacağım? Bakın L, M toplamları 12 olacaksa bunu sağlayan rakamlar kimler? 9'a 3, 8'e 4, 7'ye 5 bu şekilde ilerliyor. Ama benim istediğim neydi? L'nin büyük, M'nin en küçük olanıydı. O değerler de burada. Aşağıya bakmama gerek yok çünkü dikkat edin M değerleri sürekli artıyor. Ben ne istiyorum? En küçüğü bulmak istiyorum. O zaman L değerini kaç buldum en büyük? 9 buldum. K değerini en büyük 5 aldım. M değeri de en küçük 3 çıktı. Bu durumda K artı L de kaç yaptı? 14 yaptı. 14'ten de 3 çıkarsa cevabımız 11, yani Bursa gelmiş olur. Geliyorum 6. soruya. AB iki basamaklı bir doğal sayı. O zaman AB'yi hemen bir çözümleyin. Çözümlersek ne geldi? 10A artı B geldi. Eşittir 2B artı A. Bu durumda dikkatli olun. A'yı sol tarafa atsam 9A eşittir 1B gelmeyecek mi? Gelecek. Ne yapacağım bundan sonra? Değer vereceğim. A'ya 0 veremeyiz çünkü AB 2 basamaklı. A'ya en küçük 1 verdim. B 9 geldi. 2 versem 18 gelecek ama bu durumda sayımız 3 basamaklı olacak. Bunu alamayız. Dolayısıyla B değerimiz bir tane değer. O da kaç çıktı? 9 gelmiş oldu. Geliyorum 7. soruya. İki basamaklı bir doğal sayıyla kim ile? Bilmiyorum, isim verelim. AB ile mesela. Bu sayının rakamlarının toplamı toplandığında, yani A artı B toplandığında sonuç kaç yapıyormuş? 37 eşit oluyormuş. AB burada iki basamak sayı değil mi? Çözümleyin hemen. Bu durumda soldan 10A artı B geldi. Sağdan da A artı B geldi. Bu ifade kime eşit? 37. 10A buradan 1A buradan 11A artı 2B de kime eşit oldu? 37'ye. Ne yapacağım bundan sonra? A ile B yerine değer vereceğim. Değer vereceksiniz bir denklemde her zaman katsayısı büyük olana değer vermeye çalışın. Bak şimdi.
11 ile neyi çarpsam 30'a yaklaşırım? 3'ü. 33 gelecek. 33 ile de neyi toplarsam 37 yapar? 4'ü. 2B'nin 4 olması için B'nin kaç olması gerekiyor? 2. O zaman A değerimiz 3 çıktı. B değerimiz 2 geldi. Rakamları toplamı kaç gelmiş oldu? 5 çıkmış oldu. Tamam mı? Olayımız bu. Evet, devam ediyorum 8. sorudan. Böyle bir bana toplama işlemi verilmiş. Buna göre A çarpı B çarpı C kaçtı diye soruyor. Yani kısaca aslında A, B, C ile B, C bir de üzerine C toplanmış ve sonuç kaç bulunmuş? 412 bulunmuş. Buradaki A, B, C ve B, C 3 basamaklı ve 2 basamaklı sayılar olduğu için ne yapacağım ben bunları? Çözümleyeceğim. Çözümlersek bu durumda dikkatli olun. 100A artı 10B artı 1C soldan geldi. Artı 10B artı 1C ortadan geldi. 1C de sağdan geldi. Toplamları kaç geldi? 412. 100A direkt buradan otomatikman. Artı 10B buradan, 10B buradan, 20B geldi. Artı 3C de yandan geldi. Eşittir 412. Bakın bir denklemde değer verirken benden size tavsiye şu. Her zaman büyük olan, katsayısı büyük olan sayıya gidin. Ve şunu düşünün. Şimdi katsayısı büyük olan sayı burada 100. Eğer ki ben 100 ile neyi çarparsam 412'ye yaklaşırım. Kime çarparsam yaklaşırım? 4 ile. Bu durumda burası kaç yaptı? 400 yaptı. O zaman kalanın kaç gelmesi lazım? 12 gelmesi lazım. Kalanın 12 olması için bunun için gerekli olan sadece 2 tane rakam var. O da 0'a 4. Ama dikkat edin siz B yerine 0 yazamazsınız arkadaşlar. Çünkü dikkat edin burada BC 2 basamak sayı. Demek ki A'yı ne yapamıyorum ben burada? 4 alamıyorum. O yüzden A'yı kaç seçtim? 3 seçtim. Attım diğer tarafa. Bu durumda 20B artı 3C 412'den 300 çıktı. Kaç kaldı geriye? 112 mi kaldı? Şimdi yine değer verirken ne yapacağım? Katsayısı büyük olana gidiyorum. Katsayısı büyük olan kim? Burada 20. 20 ile neyi çarparsam 112 yaklaşırım? 5'e. Bu durumda sol taraftan 100 geldi. 100 ile kimi toplarsam 112 yapar? 12'yi. Sağ taraftan da 12 gelmesi için C'nin de 4 olması gerekiyor. C4, B5, A değeri de kaç gelmiş oldu? 3 gelmiş oldu. Eğer ki bu değerleri çarparsak da sonucumuz 60 yani Denizli gelmiş olacak. Geliyorum 9. soruya. Ne diyor bana soruda? Çıkmış sınav sorusu. Rakamları birbirinden farklı. 3 basamaklı bir doğal sayının en büyük rakamı ile en küçük rakamı arasındaki farka o sayının rakamsal genişliği denir. Böyle bir şey tanımlamış bana. Rakamsal genişliği 8 olan kaç tane sayı vardır diye soruyor bana. Yani elimizde 3 basamak bir sayı olacak. Bu 3 basamakta 2 tane rakam arasındaki farkın 8 olması lazım. Nasıl olur bunlar? Ya 9'a 1 gelmesi lazım ya da 8'e 0 gelmesi gerekiyor. Peki hani elimizdeki sayı 3 basamaklı ya, diğer rakamlar kim gelebilir? Bakın 0'ın gelme şansı yok. Çünkü bu durumda en küçük rakam 0, en büyük 9 gelecek. O zaman rakamsal genişlik 9'a çıkacak.
Kimi verebilirim? 1 de veremiyorum. Rakamları birbirinden farklı diyor. O zaman 2'den vermeye başladım. 2 olur, 3 olur, 4 olur, 5 olur, 6 olur, 7 olur, 8 olur. Tamam mı? 9 da veremezsin. O zaman rakamlar yine aynı gelecek. Şimdi yani birkaç tane yazmaya kalkarsam elimizdeki sayılar kimler gelmiş oldu? 921, 931, nokta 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 en son 981 geldi. Peki bu kadar mı bu sayılar? Bakın arkadaşlar, bu rakamsal genişliği tanımlarken en büyük sayı başta, en küçük sayı sonunda olacak demiyor bana. Bunlar kendi arasında yer de değiştirebilir. Şimdi sorumuz şu. Rakamları birbirinden farklıyken, elinde 3 tane rakam varken sen burada rakamları yer değiştirsen toplam kaç tane sayı çıkar? Normalde permütasyon konusunda bu direkt 3 faktöriyeldir. Eğer ki bunu bilmiyorsak ne yapacaksınız? Teker teker yazacaksınız. Başka çaremiz yok. Mesela 921 ne olabilir başka? 9 başta kalsın. X'in yer değiştir. 912 yapar. Şimdi 2'yi başa at. 219, 291 gelebilir. Şimdi 1'i başa at. 192, 129 gelebilir. Kaç tane sayı çıktı? 6. Bundan 6 tane sayı oluşuyorsa o zaman bundan da 6 tane olacak. Bundan da 6 tane. Hepsinden 6'şer tane gelecek. Bu durumda totalde kaç tane sayı elimize çıkmış olacak? Bak 6 bundan, 6 buradan, 6 buradan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane 6 gelmiş olacak. Yani totalde 42 tane sayı sadece buradan gelmiş olacak. Şimdi geliyorum sol tarafa. Şimdi 8'i yazdım, 0'ı yazdım. Araya kimi yazabilirim? Dikkat et, 0 yazamazsın. Rakamları aynı olacak. 1'i yazarım, 2'yi yazarım, 3'ü yazarım. 4, 5, 6, 7, 8 yazamazsın. Aynı gelecek. 9'u da yazamazsınız arkadaşlar. Niye? 9'u yazsam en büyük rakam 0, en küçüğü, en büyük rakam 9, en küçüğü 0. O zaman rakamları farklı. 9 gelmiş olacak. Rakamsal genişlik 9'a çıkmış olacak. Yani sayılarımız bunlar. Peki bu durumda dikkatli olun. Elimizde mesela 820 sayısından başlasak. Şimdi 820 sayısında toplam kaç tane sayı çıkar buradan? Bak dikkat et, sıfırı başa alamazsın. Şimdi 820 gelebilir. Başka 802 gelebilir. Başka 2'yi başa aldım. 280 gelebilir. Başka 208 gelebilir. Yani buradan totalde kaç farklı sayı çıktı? 4 tane sayı çıktı. 4 tane sayı bundan çıkıyorsa bunların her birinden teker teker 4 tane sayı çıkmak zorunda. Elimde kaç tane burada rakam var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane rakam var. Her birinden 4 tane geliyorsa 4 çarpı 7'den 28 tane sayı gelecek. 42 sayı buradan, 28 buradan, 42 artı 28'den de toplam 70 tane sayı gelmiş olur. Haberiniz olsun, tamam mı? Olayımız bu. Geçiyorum 10. sorumuza.
Böyle bir toplama işlemi vermiş bana. Buna göre A çarpı B kaçtı diye soruyor. Bak ne yapmış aslında? 2AB ile AB2 toplamış. Sonucu da 741'e ne yapmış? Eşitlemiş. Doğru mu? Doğru. Şimdi şöyle yapalım. Bunu farklı şekilde çözümleyeyim. Hani 200 artı 10 artı 5 çözümlemeyeyim. Şöyle yapamaz mıyım ben burada bak. 2AB'yi ben gidip de 200 artı AB şeklinde yazabilir miyim, yazamaz mıyım? Yazarım. Niye yazamayacağım ki? 200 ile AB alt alt koy. Topla kim gelecek? Bu gelecek. Peki AB2'yi de gidip de AB0 artı 2 şeklinde yazamaz mıyım? Yazarım. Niye? Alt alt koy, bu gelecek. Ayrıca AB0 demek ne demek arkadaşlar? 10 tane AB demek değil mi? 10 tane AB demek. Şimdi soldan ne geldi? Bir 200 artı AB geldi. Sağdan kim geldi? 10 tane AB artı 2 geldi. Eşittir 741. Toparlarsak 10AB buradan, 1AB buradan, 11 tane AB artı 200 buradan, 2 buradan ne yaptı? 202 yaptı. Artı 202 eşittir 741'den. At bunu karşı tarafa. 741'den ne yaptım? 202 çıkarttım. Çıkartırsam burası 9 geldi. 3 buradan kaldı. Sonuç olarak 7'den 2 çıktı. 5 de buradan geldi mi? Geldi. Yani sonuç olarak 11 AB'miz kime eşit gelmiş oldu? 539'a. İki tarafı da hemen 11'e bölelim. 539'u aldım. 11'e bölüyorum. Kaç kere var? 4 kere var. 44 gelecek. Buradan kaç geldi? 9. 49 kere geldi. Yani AB'miz 49 çıkmış oldu. Bu durumda A'mız 4, B'miz 9 geldi. Rakamları çarpımı da 36, yani Bursa gelmiş oldu. Tamam. Geliyorum 11. soruya. Çözümleyelim. Bakın bunlar 4 basamaklı ve 3 basamaklı sayılar. Buradan kim gelecek? 1000A buradan gelecek. Artı 1B buradan geldi, dikkat et. Artı 100A sağdan geldi. Artı 1B de buradan çıkmış oldu. Eşittir 9914. Toparlarsak 1000A buradan, 100A buradan, 1100A artı 2B'miz kime eşit geldi? 9914'e. Ne yapacağım bundan sonra? A ile B rakam olduğu için değer vereceğim. Arkadaşlar değer verirken sakın unutmayın denklemlerde. Daima katsayısı büyük olandan başlayın. Şimdi ben burada 1100 ile kimi çarparsam 9900'lere giderim. Kimi çarparsam giderim? 9'la. Ne yapacak burası o zaman? 9900 yapacak. Kimi eklersem 9914 gelecek? 14'ü. Bu durumda B'nin de kaç olması lazım? 7. Yani A'mız 9, B'miz 7 geldi. Farkları kaç çıkmış oldu? 2 gelmiş oldu. Tamam. Geçiyorum 12'ye. 3 basamaklı doğal bir sayının. Kim bu? Biliyor musun? Bilmiyorsun. Mesela ABC olsun.
Yüzler ve birler basamağındaki rakamlar yer değiştirdiğinde, yani CBA olduğunda sayı 495 artıyormuş. Yani sağdaki sayı soldakine göre 495 fazla. O zaman ben buna 495 eklersem x eşitlenmeyecek mi? At bunu sağ tarafa. Bu durumda 495 eşittir CBA eksi ABC gelmiş oldu. Çözümlemeye başla. 100C artı 10B artı A eksi 100A artı 10B artı C. Eksi içeri dağıtırsam hemen şurada. Ne gelmiş olacak burası? Eksi 100A eksi 10B eksi C geldi. Çıkartalım. 100C'den 1C çıktı. 99C. 10B'ler zaten gitti. Eksi 99A eşittir 495 kaldı. Sağ tarafı 99 parantezine al. C eksi A kime eşit geldi? 495'e. İki tarafı da 99'a bölersek bu durumda C eksi A kime eşit geldi? 5'e. Sorumuz şu. Farkları 5 olan rakamlar kimler? 6'ya 1. Niye 5'e 0 almadım? Çünkü ABC 3 basamaklı, A'yı 0 alamazsın. Başka? 7'ye 2, 8'e 3, 9'a 4. Şimdi bak dikkat et. Benden bu şartı sağlayan kaç tane sayı vardır? Yani A, B, C sayısını istiyor. A'mız 1 geldi, C'miz 6 geldi. Şimdi sorumuz şu. Sen B yerine kim yazabilirsin? Arkadaşlar B yerine 0'dan başlayıp 9'a kadar bütün rakamları yazamaz mıyım? O zaman buradan hangi sayılar gelmiş oldu? 106, 116, 126, en son 196. Yani 10 tane sayı buradan çıktı. 10 sayı buradan çıktıysa 10 sayı buradan gelecek. 10 sayı buradan, aynı mantıkta 10 sayı buradan. Yani totalde kaç tane sayı gelmiş oldu? 40 tane sayı gelmiş oldu. 13. sorumuz. Bak ABC ve CBA eğer ki 3 basamaklıysa ne yapacağım ben bunları? Çözümleyeceğim. At karşı tarafa, bilinenler bir tarafa, bilmeyenler bir tarafa yapıyorum. Ardından ne yapacağım? Çözümleyeceğim. Çözümleyelim. 693 solda kaldı. 100C artı 10B artı 1A eksi 100A artı 10B artı 1C. Şu eksiği bir içeri dağıtın. Dağıtırsak. Eksi 100A eksi 10B eksi C geldi mi? Geldi. Bu durumda 100C'den 1C çıktı. 99C. 10B'ler zaten gitti. Eksi 99A kime eşit geldi? 693'e. 99 parantezinde kim kaldı sağdan? C eksi A kaldı. 99'da kimi çarparsam 693 gelecek? 7'ye. Yani C ile A'nın farkı kime eşit geldi? 7'ye. Şimdi sorumuz şu. Farkları 7 olan rakamlar kimler? 7'ye 0 alabilir misin? Hayır alamazsın. Dikkat et çünkü A'nın 0 olma şansı yok. 8'e 1. 9'a 2'yi aldım mı? Aldım.
Şimdi C ile A değerlerine bakın. Şimdi bizim normalde sayılarımız kimler? A, B, C sayıları. Şimdi C'yi 8, A'yı 1 bulmuşken ben A, B, C toplamı ne istiyorum? En çok istiyorum ve rakamlar birbirinden farklı. Bu durumda A, B, C toplamı büyük olması için B'ye büyük vermem gerekmiyor mu? Peki B'ye büyük verebileceğim en büyük rakam kaç? 9. Peki A'ya gidip de 2, C'ye gidip de 9 versem bu durumda rakamların farklı olması için B'ye verebileceğim en büyük rakam kaç? 8. Burada rakamları toplasak 18 yapacak. Burada rakamları toplasak 19 yapacak. Bu durumda en büyük değer de 19 gelmiş olacak. Tamam. 14. soru. Dikkatli olun. Bu ifadeler nasıl ifadeler arkadaşlar? 3 basamaklı sayılar. O zaman çözümleyelim. Çözümleme yapalım. Yalnız bakın, çözümleme yaparken benden size tavsiye. Hani böyle mesela AB kalıp şeklinde aynısı burada var ya. Bu tarz ifadelerde işte 10A artı B eşit çözümleme yapmayın. Şöyle yapın. Siz 3AB'yi şöyle çözümleyemez misiniz? 300 artı AB şeklinde. Çok rahat çözümlersiniz. 300'de AB'yi topla 3AB yapacak. Aynı şekilde sen AB3'ü şöyle yazamaz mısın? AB0 artı 3 şeklinde. Peki AB0 demek ne demek? Aslında 10 tane AB demek değil mi? 10 tane AB demek. Bak bunu anlamayanlar için şöyle yazayım. Mesela 253 sayısı. Sen bunu 250 artı 3 şeklinde yazamaz mısın? Yazarsın. 250'de ne yaptım? 10 çarpı 25 şeklinde yazdım gibi düşün, tamam mı? Aldım bunları yerine koyuyorum. Şimdi sol taraf 300 artı AB. Sağ taraf eksi parantezinde 10AB artı 3 eşittir. 108 geldi mi? Geldi. Eksi içeri dağıtın arkadaşlar. Eksi içeri dağıtırsak 300 artı AB eksi 10AB eksi 3. Kime eşit geldi? 108'e. Bundan sonra 300'den 3 çıktı. Geriye 297 kaldı. AB'den 10AB çıktı. 9AB kaldı. Eşittir. Sağ taraftan kim geldi? 108 çıktı. At 108 sol tarafa, 9AB sağ tarafa. Ne yapacağım bu durumda? 297'den 108'i çıkartacağım. Çıkartırsam kim kaldı geriye? 189 kaldı mı? Kaldı. O zaman 189 9 tane AB eşitse iki tarafı bir 9'a bölelim. 189'u aldım 9'a bölüyorum. Kaç kere var? 21 kere var. Yani AB değeri 21 geldi. Yani A2 B1 ise çarpımları da 2 yapmış oldu. Tamam mı? Geçiyorum 15. soruya. Bölme işleminde her zaman bölünen sayı bölenle bölümün çarpımı artı kalan şeklinde yazılır. Bundan sonra x'yi hemen çözümle. Nasıl çözümlendi? 10x artı y şeklinde. 3 içeri dağıt. 6x artı 3y artı 2 geldi. Bundan sonra bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 6x sol tarafa attım. 4x geldi. Y'yi sağ tarafa attım. Ne geldi? 2y artı 2 çıktı mı? Çıktı. Bundan sonra ne yapacağım? Bak. Üçünde de 2'ler ortak ya. Üçünde de 2'lere bir bölün arkadaşlar. Bölersek 2x eşittir 1y artı 1 gelecek mi? Gelecek. Bunun anlamı ne? Anlamı şu.
Diyor ki 1'e ne eklersen 2 çarpı x'ten dolayı sonuç 2'nin katı gelir diye soruyor. 1 eklesem bu durumda 1 artı 1'den 2 yaptı. X'in 1 gelmesi gerekiyor. Y'ye eğer ki 3 versem 3 artı 1'den 4 yaptı. X'in 2 gelmesi lazım. Y'ye 5 versem X'in 3 gelmesi lazım. 7 versem 4 gelmesi gerekiyor. Bir de 9 versek 9 1 daha 10 yaptı. O zaman X değeri de 5 geldi. Y'ye artık başka bir değer veremem. Çünkü artık ne olacak? Rakamdan çıkacak. X'ye 2 basamak sayı. Sen burada Y'ye 11 veremezsin. Dolayısıyla kaç tane 2 basamak sayı gelmiş oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Yani cevabımız Adana gelmiş oldu. Tamam. Geliyorum 16. sorumuza. AB 2 basamak bir doğal sayı ve şu ifade 3 basamaklı bir sayı olduğuna göre kaç tane AB sayısı yazılır? Çözümleyin bunu. 10A artı B artı B artı A geldi mi? Geldi. Bu durumda 10A 1A da 11A yaptı. Artı 2B de sağdan geldi. Şimdi bu ifadenin 3 basamaklı sayı olması için benim A ile B yerine ne yazmam lazım? Buna düşüneceğiz. Şimdi bir kere dikkatli olun. Burada B yerine 0'dan itibaren değerleri bir koysam bak. B yerine 0 koysam burası sıfırlandı. O zaman A yerine kimi yazarsam yazayım 3 basamaklı yapmayacak. 0 veremem. 1 versem A'ya kimi yazarsam sonuç 3 basamak gelir. 9'u 99 2 daha ne yapacak? 3 basamaklı çıkacak. 2 versem 4 gelecek. 9 versem 99 yine çıkar. Ama başka bir değer veremem, dikkat edin. 3 versem 6, 9 versem olur. 4 versem 8, 9 versem olur. 5 versem 10, 9 versem olur. 6 versem 12, hem 9 hem 8 verebilirsin, dikkat et. 88, 12 daha da 100 yapacak çünkü. Başka 7 versem hem 9 hem 8'e verebilirsin. 8 versem hem 9 hem 8'e verebilirsin. 9 versem hem 9 hem 8'e verebilirsin. Bu durumda kaç tane iki basamak sayı geldi? 1, 2, 3, 4, 5. Dikkatli olun. Burada ikişer tane var. Bir 96 var. Bir de 86 var arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane buradan gelmişti. 2 tane buradan 7. 2 tane buradan 9, 11, 13. O zaman totalde 13 farklı değer geldiği için cevabımız da Bursa gelmiş olur. Evet, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.